Merhaba arkadaşlar. Hepiniz HalaySamba kanalına hoş geldiniz. Bugün günlerden Turkish börek günü. Oğlum için harika bir börek hazırlıyor olacağız. Size söylemiştim, çok samimi bir video olacak. Oğlumun sesi arkadan geliyor. Bugün sizlere ıspanaklı, havuçlu, pırasalı, peynirli harika bir börek hazırlıyor olacağız. Hazırsanız başlayalım. Evet arkadaşlar, öncelikle böreğimizin iç malzemelerini pişirmekle başlıyoruz. Bizde her şey göz kararı. Biraz sıvı yağ. İlk olarak pırasalarımızı atıyoruz. Ziyan etmeyelim. Pırasalarımız gitti. Pırasalarımızı kavurarak işe başlıyoruz. Pırasaların ardından da hemen havuçlarımızı maçın içerisine dahil ediyoruz. Ziyan etmeden böreğimizin iç malzemesine havuçlarımız da dahil oluyor. Havuçlarımız da biraz kavrulduktan sonra ıspanakları ekleyeceğiz ve sonrasında tekrardan görüşüyoruz. Ve böreğimizin son aşaması arkadaşlar, peynirlerimizi de ekliyoruz. Bu arada bu peynir de Türk peyniri. Bugün marketten aldık Türk peyniri. Gerekli karışımı yaptıktan sonra geriye kalan son aşama böreğimizi içine bu lezzetli, güzel malzemeyi eklemek. Böreğimizin son aşamasında görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, geldik son aşamamıza. Bu yufkayı e, Türk markası olarak aldım. Yine Malta'da e, büyük bir markette Türk markası satıyorlar. Ben normalde gül böreği yapmayı düşünüyordum ama e, maalesef yufka çok çabuk dağılan bir yufka olduğu için kat kat bir börek yapmayı planlıyorum. Şimdi hep beraber başlayalım. Gördüğünüz gibi börek yufka darmadağın olabiliyor. İlk parçamızı tepsiye alalım. Bu arada kameramanımız da eşim Gracie. O da böyle. You can...
Merhaba.
Merhaba. <laughs> Kendisi Brezilyalı ama Türk tatlarına oldukça alışkın sayemde. Şimdi arkadaşlar böyle parça parça ilk katı diziyoruz. Altta bir yağlı kağıt yaptım. Bu arada can you show?
Bu arada arkadaşlar bu sosumuzun içerisinde sadece yoğurt, zeytinyağı, bu kadar. Ve bir tane yumurta ekledim. Şimdi bunu her kata ekleyeceğiz. Normalde gül böreği yapsaydık, yufka çok çıtır çıtır bir yufkaymış. Muhtemelen dondurucuda geldiği için bunu her kata güzel bir şekilde yayacağız. Şimdi burada can you show here? Burada toplamda sekiz kat yufka var. Dediğim gibi benim ilk planım her yufkaya gül böreği tarzında birer adet sarmaktı ama şu an plan değişti. Yapacak bir şey yok. Türkiye'de değiliz. Buna da şükür. Evet, her katı yayıyor olacağız bu şekilde. Muhtemelen su böreği kıvamında olacak. Çok ince. Bak, gördüğünüz gibi hemen dağılan bir yufkamız var. Ee, daha önce de bu böreği ben e, baklava hamuruyla denemiştim. Baklava hamuruyla denediğimizde maalesef çok istediğimiz verimi alamıyoruz. Sosumuzu her kata güzelce yayacağız. Gracie, would you like to say something for our followers?
Yes, we are waiting this delicious patty.
Ha?
Me and me and Murat.
Kendisi kendisi heyecanla beklediğini söylüyor lezzetli bir böreği. Tabii ki bu börekten en büyük keyif alacak kişi oğlum Murat. Zaten böreği onun için yapıyoruz. Çünkü arkadaşlar hazır ben yufkaları sararken de şunu aktarayım. Şimdi can you show here? Gördüğünüz bu malzeme içerisinde ıspanak, havuç, peynir, pırasa, tüm Murat için gerekli, yani oğlum için gerekli olan tüm sebzeler ve e, vitaminler mevcut. Ben kendisine bu şekilde verdiğim zaman maalesef ağzından tükürüyor. Ama bir börek içerisinde verdiğimde büyük bir keyifle bütün bunların hepsini yiyor. Aynı zamanda kıymayla da bunu yapıyoruz. Ee, ama bugün sebzeli bir şey yapmayı tercih ettik. Muhtemelen kıymalısını da bu hafta içerisinde yapıyor oluruz. Ki çok yaptığımız zaman da bunu derin dondurucuda dondurup e, ilerleyen günler için veriyoruz. Ben bir sayayım bu arada. bir, iki, üç, dört. <coughs> Evet, şimdi malzememizi araya koyabiliriz. Çünkü dört kat, toplam sekiz katımız var. <coughs> Birisi burayı gösterebilirsin. You can show here. Eşit bir şekilde tüm malzemeyi böreğimizin ara katmanına yayıyor olacağız.
Yani zaten görüntüden anladığım kadarıyla çıtır çıtır bir börek olacak. Ama yaptığımız sosun da faydasıyla biraz daha büyümüş olacak böreğimiz. Evet, malzememizi serdik. Ben kalan katmanları da tamamlayıp hemen geliyorum. Tamamladıktan sonra tekrardan görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, böreğimiz Can show Gracie hazır fırına girmeye. Vallahi açıkçası ben bir saat veremiyorum ne zamana pişer. Böreğimiz piştiği zaman ben renkten kontrol edeceğim ve son halini sizlerle paylaşıyor olacağım. Evet arkadaşlar, börek, böreğimiz hazır. Şöyle göstereyim. Ispanaklı, havuçlu, peynirli, pırasalı böreğimiz hazır. Affınıza sığınarak bir parça deneyeceğim. Çok sıcak şu an. Beklediğimden çok daha iyi arkadaşlar. Ben çok kuru olacağını düşündüm. Ama lezzet olarak şuna benziyor. Annelerimizin Türkiye'de yaptığı el açması böreğe benziyor. Biraz kuru. Ben daha böyle e, yumuşak bir börek bekliyordum ama lezzet olarak çok iyi. Çocuklarınıza yedirmek adına, bebeklerinize yedirmek adına tavsiye edebileceğim bir börek. Özellikle Malta koşullarında, yurt dışında yapılabilecek en güzel böreklerden biri. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Bir yeni videoda daha görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.